Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bundan önceki iki videomda sizlere nesnesine ve öznesine göre fiil çatılarını anlatmıştım. Bu videoda da pratik bir şekilde soruları nasıl çözersiniz onları anlatacağım. 3D yayınlarının test kitabını kullanıyorum yine. İlk sorumuz çatı özelliği aranmaz diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz fiil çatıları yüklemi fiil olan cümlelerde aranıyordu. Adı üstünde fiil çatısı. Bakın bakalım arkadaşlar hangisinde aranmaz? Bugün tatil olduğundan haberim yoktu diyor. Aranır mı? Razı olamazdı diyor. Fiil, sarıldılar, aktardı, unuttuk. Hep iş bildiriyor ama yoktu deyince yoktu biliyorsunuz. İsim soylu bir sözcük. Bunda aranmaz arkadaşlar. Hangisinde özne yüklem ilişkisi farklıdır diyor. Arkadaşlar özne yüklemde en çok edilgen ve dönüşlünün çıktığını söylemiştim. Biliyorsunuz dönüşlerde iş kendi kendine yapılırken edilgende birileri tarafından yapılacak. Ama L ve N çatı ekleri ortaktı. Unutmayalım, bunları da alması gerekiyordu. O 50 kişi arasından temsilci olarak seçildi de deyince bakın hepsinde L yapım ekleri var. Ne diyoruz? Birileri tarafından seçildi. Roman çok satıldı birileri tarafından. Adamcağız bayıldı kendi kendine. Koyunlar sayıldı birileri tarafından. Halı serildi birileri tarafından. Cevabımız C dönüşlü olacak arkadaşlar. Diğerleri edilgen. Yine çatı özelliği aranmaz diyor arkadaşlar. Göz görmeyince gönül katlanır. Adamın iyisi iş başında belli olur. Derman bulamaz. Sükût altındır. Evet arkadaşlar, altında aranmaz biliyorsunuz. İsim soylu sözcük. Öznesi belirsiz fiiller edilgen çatılıdır diyor. Hangisinin yüklemi edilgen çatılıdır? Özne var ama sözde özneler var edilgen çatılılarda. Kimin yaptığı belli değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baksanız edilgenlikte bir üstte soruda ne anlattık? Edilgende ne olacaktı? L ve N olacaktı arkadaşlar. Hangisinde var arkadaşlar L ve N? Fırlattı da var mı? Çağırdık da var mı? Çalındı, görmüyordu, yazmıştı. Arkadaşlar sadece çalındı da L, N var arkadaşlar. Çalındı N var. Görüyorsunuz. Birileri tarafından çalındı olur. İsterseniz cümleyi bir daha okuyalım. Kasadaki para bir süre önce çalındı birileri tarafından. O yüzden bu edilgen olacak. O aradığımız çatı eklerin hiçbiri yok bunlarda arkadaşlar. Pratik bir şekilde kısa yolları bilirseniz yaparsınız. Geçişsiz fiil arıyoruz. Ne yapacaktık? Onu gelirse geçişli, onu gelmezse geçişsiz bir fiildi arkadaşlar. Duymadı, onu duymadı, geçişli.
Durabilir. Onu durabilir olmuyor arkadaşlar. Onu gördüm oluyor. Onu dinle oluyor. Dinlerim aynı fiil zaten arkadaşlar. Cevap B olacak. Onu gelmesi gerekiyor. Şuradan biraz yukarı çıkalım. Çatı özelliği için hangisi doğrudur? Öğretmenimiz yeni okuluna alışmış. Bakıyoruz. Önce geçişli mi geçişsiz mi diye bakalım. Seçenekleri azaltalım. Ona alışmış olur mu arkadaşlar? Olmaz. Şurası gitti arkadaşlar. Geçişliler. Geçişsiz olacak. Bakıyoruz LN yok. Ş yok arkadaşlar. Bunlar olmayınca etken kalıyor geriye. Birileri tarafından değil. Ondan sonra birlikte yapılan bir iş, işteş yok. O yüzden cevap etken olacak arkadaşlar. Hangisinin yüklemi geçişsiz bir eylemdir diyor. Geçişsiz de onu getiriyorduk. Onu izliyorum ne dersiniz? Şuraya artı koyarsınız. Onu geliyor ne dersiniz arkadaşlar? Eksi koyarsınız. Onu atamıyorum. Zaten neyi? Yazın etkisini var burada. Nesne almış arkadaşlar. Onu düşünüyorum. Onu hatırlıyorum. Bunlar da artı olduğu için cevabı B olacak arkadaşlar. Evet. Sizin gelişinize çok sevindi. Özne yüklem açısından bir inceleyelim arkadaşlar. Özneyi bir bulalım. Sevindi. Yüklem. Sevinen kim? O. Burada bir gerçek gizli özne ama gerçek özne olduğunu söylemiştim. Sonra sevmekten sevinmek ne de var arkadaşlar? Demek ki gerçek özne ve kendi kendine yapılan bir iş şu ekle birleşirse dönüşlü oluyordu arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Bakın hepsinde ekler var. N ekleri var hepsinde. Bunda da L var. Ne arayacağız o zaman? Kendi kendine yapılan bir iş arayacağız biz arkadaşlar. Sınıf listeleri son anda değiştirildi ama birileri tarafından. Benzine zam yapılacağı söylendi. Birileri tarafından. Meydanda bir süre etrafıma bakındım. Kendi kendine. Sanatçının son eseri çok tutuldu birileri tarafından. Piyasaların normal haline alması bekleniyor. Birileri tarafından bekleniyor diyor arkadaşlar. Bunu da anlatmıştım. Özne hem işi yapan hem işten etkilenen. Aynısı arkadaşlar. Dönüşlünün aynısı. Görüyorsunuz. Bakın ekler var. Yapmak, yapılmak, silmek, silinmek, saklamak, saklanmak, taramak, taranmak, yapmak, yapılmak. Ne arıyoruz? Kendi kendine yapılan bir iş arıyoruz.
Her sabah salondaki sehpaların üzeri silinirdi ama birileri tarafından. Çay saatlerimiz yapılırdı birileri tarafından. Beni görünce kaçıp koltuğun arkasına saklanırdı kim? O, kendi kendine. Çocuğun saçları birileri tarafından güzelce taranırdı. Ramazan başlamadan sahur hazırlıkları birileri tarafından yapılırdı. Arkadaşlar, yüklemi geçişsiz eylemdir. Çok basit. Ne yapıyorduk? Onu getiriyoruz. Gelmeyecek onu. Uzun süre geçişini izledi. Artı. Hep farklı olanı bulmak için uğraşır. Onu uğraşır. Eksi. Tel örgüleri kaldırdılar. Onu kaldırdılar. Artı. Onu boşaltacaklarmış. Artı. Onu çöpe attım. Artı arkadaşlar. Özne yüklem ilişkisi farklıdır demiş. Arkadaşlar önce yüklemleri bir bulalım. Görüyorsunuz. Şimdi özneleri bulalım. Geçen gün buraya avcılar gelmişti. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Ne diyordu özne yüklemde? LN olursa arkadaşlar ne olabilirdi? Ya dönüşlü ya edilgen. Hangisinde sadece birinde LN var arkadaşlar? Hangisinde var? Şunda var arkadaşlar. Üzmek, üzülmek. O zaman bu bunlardan farklı. Bunlarda LN yok. Etken olur arkadaşlar. LN olmazsa ne olacak? Etken olur. Ş de yok. Yani özne işteş de yok. Yabancı adam üzülmüştü. Bu dönüşlü arkadaşlar. Eklere bir bakalım önce. Evet. Şöyle aşağı doğru inelim. İşteş fiillerden hangisi farklı bir anlam ilgisi kurmuştur? Arkadaşlar biliyorsunuz işteşler birden çok özne tarafından karşılıklı ya da birlikte yapılacak. Burada o ilgiyi soruyor. Karşılıklı mı birlikte mi? Ona bakacağız. İki ordu çarpıştı. Ne dersiniz? Karşılıklı. Selamlaşıyoruz. Yazışıyoruz. Sözleştik. Ama kaçışıyordu. Halk kaçışıyordu arkadaşlar. Birlikte yapılır. Yapılış yönü farklı. Hangisinde özne yüklem ilişkisi farklıdır diyor arkadaşlar. İstanbul Ortaköy'deki arsamız geçen yıl satıldı herhalde değil mi olacak burası? Satıldı deyince birileri tarafından olur, edilgen.
Hepsinde L var arkadaşlar. O yüzden hemen edilgen birileri tarafından mı kendi kendine mi diye bakıyorum. Pencerelere yeni alınan tül perde takıldı, birileri tarafından edilgen. Okul duvarları onarıldı aynı şekilde. Toplantıya babam da katıldı. Kendi kendine. Evin salonuna yeni halı serildi. Birileri tarafından edilgen oluyor arkadaşlar. Bazı cümlelerde şunlar biraz kötü çıkmış. İsterseniz şu taraftan çözmeye devam edelim. Hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır? Neye bakıyorduk arkadaşlar? Önce şu özne yüklem eklerine bir bakalım. LN ekleri arkadaşlar. Bakın sadece ağlar çekiliyor birileri tarafından edilgen olur arkadaşlar. Diğerlerinde o eklerden hiçbiri olmadığından onlar etken olur arkadaşlar. Evet, işteş karşılıklı ya da birlikte yapılana denir. Hangileri işteştir demiş. Bahçedeki çocuklar kahkahalarla gülüşüyor. Evet, çocuklar gülüşüyor. İşteş olur arkadaşlar. Hem ek var hem özne birden çok. O önceleri cılızdı ama sonra gelişti. Gelişti ama kaç kişi gelişti? Bir kişi gelişti arkadaşlar. Düğündeki davetlilerle tek tek tokalaştı. Karşılıklı tokalaşıyor. Ortalık karıştı arkadaşlar. O yüzden 1 ve 3'te birden çok özne var. Bu cümle hangisiyle tamamlanırsa öznesi işi başkasına yaptırmış olur. Bence var ya, seçeneklere baksanız yaparsınız. Çünkü hem anlam olarak birilerine yaptırma bildiren bir kelime var, hem de bu birilerine yaptırma ettirgen de arkadaşlar, biliyorsunuz 2T vardı, şifrem vardı orada. Kökü onu almak artı olacak, onu aldırmak bir daha artı olacak. İki kere geçişli olacak demek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bu diğerlerinde zaten o işe yarayan ekler olan RT'dır'dan hiçbiri yok arkadaşlar. Ne diyor? Nesne yüklem ilişkisi hangisinde yoktur? Önce bakalım bu nesne yüklem ilişkisine. Okumalıyız diyor. Nesne yüklemde ne yapacaktık? Onu okumalıyız. Geçişli. Hangisi geçişli değildir demiş. Onu istiyorum. Onu kirleniyor. Onu ele almış. Onu bilirdi. Onu bana verdi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu geçişsiz, diğerleri geçişli.
Yüklemi geçişli fiildir diyor. Kapkara bulutlar tüm şehri sardı. Onu sardı. Gözleri noktaya takılıp kaldı. Onu takılıp kaldı. Olmaz. Söyledi olur. Onu söyledi olur arkadaşlar. 1 ve 3 oluyor. Dikkat etmiyor. Onu dikkat etmiyor olur mu? Ya da onu koştu olur mu? Artı eksiyle hızlı hızlı yaparsınız bence arkadaşlar. Yüklemi edilgen fiildir. Edilgen demek de ne demekti? LN olacak bir kere. Ya L ya N yapım ekleri. Ve siz söyleyin, birileri tarafından mı, kendi kendine mi? Tabii ki birileri tarafından yapılacak. Bunlar olursa edilgen oluyordu. Hemen bakalım. Duyuluyor, korunuyor, yıkanıyor, kırılıyor, yayılıveriyor. Arkadaşlar hadi diyelim ki yaymak, yayılmak bunda da var diyelim. Küçük çocuk artık tek başına yıkanıyor ama kendi kendine olunca dönüşlü olur arkadaşlar. Bu olaydan sonra Gülçin Ayşe'ye kendi kendine kırılıyor. İşten dönünce hemen bu koltuğa o yayılıveriyor. Arkadaşlar bu da kendi kendine olur. Komik hikayemiz tüm mahallede duyuluyor. Ama hikaye birileri tarafından duyulur arkadaşlar. O yüzden bu edilgen oluyor. Arkadaşlar çeşitli sorular çözdüm size. Umarım faydası olur. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.